Heh. Allah'ım, Allah'ım razı olsun. Allah'ım, Allah'ım razı olsun. Gelin. Nasıl yatıyorlar? Çok soğuk. <laughs> Nasıl çıkıp geldiler var ya böyle böyle. Allah'ım, Allah'ım sizlerden razı olsun. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım sizlerden razı olsun. Gel, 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 gel. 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 Elem ata, atama bekleyenler var. Şşt. Gel kızım gel, gel. Bu yeni gelmiş. Yeni gelince aralarını almak zor oluyor. O da aç. Nerede yiyecek? Gel, gel, gel bakayım gel. Gel, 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 gel. Gel benim yanıma gel. Gel, gel, gel. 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 Heh.
Nereye gitti? Heh, oh, yeni atılmış. Belli. Dur. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Çekil. Çekil. Ne oldu? Ne oldu? Bak daha gidiyor yok. Daha. Oğlum. Sonradan geldin. Niye oğlum? <laughs> Sen niye haksızlık yapıyorsun lan? Kuyruğunu keseyim mi? Hadi karnını doyur gel. Gel. O sonradan geldi o küçük. Önceki geleni dövüyor. Heh. Heh. O ne lan? Çok şükür ki araba gelmiyor. Mezarlık mı mezarlık? Allah Allah. Biraz daha mı geride kaldı? Yolun ortasında bir yavru gördüm de. Ha işte gel bakayım. Sen kimsin? Anan var mı? E? Ne? Anan. He, acıktın mı? Gel. Anan var mı anan? Aa.
Dur karıştırma. Şurada iyi arkadaş olduk. Sizi kim attı buraya? Başka kardeşleriniz var mı? Ananız var mı? Dur. Ekmeği yiyelim ondan sonra. Ondan sonra şey edelim. Gel bakayım. Gel. Aman nerede de? Anan nerede? İyi. Anamı karıştırma bu işe diyor. Aman özür dilerim. Gel gel. Kızılca mezarlığı. Her nefes ölümü tadacak. Ya ondan şüphen mi var? Heh. Etrafa bakıyorum da. Başka var mı diye. Gel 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 gel. Çok soğuk çok. Özür dilerim, gel gel. Hı.
Çok şükür. Önceki gün, iki güne bir geliyorum ya buraya. Önceki gün, eyvah durarsam kalacağım. Önceki gün, kurban olurum sigara. Çekil çekil kenara çekil, durdurmayın beni. Durdurmayın beni. Ee, sadece iki tanesi vardı. Dur oğlum, kızım çek. Kızım çeksene, eşek ol eşek kızım. Hı. Bu araba dedi arkamdan geldi. Niye geldi onu da anlamadım. Yani burası kullanılan bir yol değil. Hı. Hiçbiri yoktu. O ne?
on beş dakikadır seni takip ediyorum.
Aa, özür dilerim. Merhaba. Selektör yapsaydınız.
Yasin abi. He?
Selektör yapsaydınız. Merhaba abi.
Tanımam mı ya? Olsun olsun abi.
<laughs> Nasıl abi?
İzmir'de.
Öyle mi?
Ben seninle bir ara telefonla konuştum, hatırlıyor musun? Parçacıydım ben Kemal.
Abo Kemal abi nasıl ya? Ford servisinde değil mi?
He he.
<laughs> Ya gönül unutur mu?
Yasin abi.
Abi nasıl buldun burayı?
Kırşehir sanayisindeydim.
He?
Çıktım.
He?
Aksaray'a doğru devam ettim. Oradan Konya, İzmir'e devam edeceğim. Bana baktım senin araba.
Abo.
<laughs> He.
<laughs> Ne oldu biliyor musun? Söylemesem şimdi bir video çekiyorum, dedim ki ya bu abi normal bu yola kimse girmez dedim.
Tahmin et. Yani dediğin gibi sen de merak ettin.
Kimse girmez. Şimdi <laughs> dur şunların karnını doyurayım da Kemal.
Dayır dayır abi dayır.
<laughs> Ya Kemal abi nasılsın ya?
Allah denk getirecek ya işte abi.
<laughs> Dünya ne kadar küçük ya.
<laughs> Vallahi billahi.
Ya Kemal abi vallahi. Gel, gelin bakayım. Bunlar e, dağlarda. Buraya kimse gelip gitmez.
Vallahi Yasin abi hakikaten ya. Vallahi mübarek adamsın ya. Şuraya bak abi ya.
Şimdi
Hani var ya arabayı YouTube'da nereden geldiler ya.
e, ya Kemal abi. Bunların bizlerden başka beklentileri yok ki.
Eyvallah. Yok vallahi ya.
<laughs> Gel bakayım gel. Gel. Bunlar da ben buraya iki günde bir gelebiliyorum abi. Ee, bir torba mama döküyor. Ee, burada sekiz mi dokuz tane mi? Ee, çok insan gelmediği için ne eksiliyor ne fazlalaşıyor. <laughs> Yani yanlış anlama. İnsanın geldiği her yerde sıkıntı var.
Olmuyor ya Yasin abi.
He?
Olmuyor bunlar.
Yo yo. Şey şu mesela ağaçların arası var ya, hep yatak böyle. Buraya o yüzden kulübe yapmıyorum. Yer şey olarak çok güzel. Yerler çok güzel ama buranın tek sıkıntısı şey. Abi böyle kar yağdığında ee, şey yapıyor.
He.
Ne onun ismi? Ee, yol kapalı.
Yok var evet evet.
Sağ, sağ olsun. Ee, özel idarede müdürümüz var.
Tamam.
Hemen abi aç diyor, hemen açıyor. İnsan çok.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnsan çok. Ama nasıl sevindim, nasıl sevindim abi.
Vallahi Yasin abi ya vallahi ya. Gördüm. Ha dedim selektör yapayım şey ama sen baktım telefon herhalde video yapıyor.
<laughs> <laughs> Sürpriz oldu sana da.
Ben de söyleyeyim ya. Mübarek işin var ha. Vallahi mübarek işin.
Allah razı olsun ya. Abi şeyi hiç unutmadım. Bu Ford'da bir sıkıntımız vardı. Aradık, görüştük senden. <laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Nasıl şimdi araba?
Abi bunda da ne var biliyor musun?
He.
Ee, arada bir şey konta şey diyor. Arızaya geçiyor.
Allah Allah.
Şey kısıyor. Ne onun ismi? Ee, dün üç dört defa yaptı. Sanki böyle uğultu geliyor.
Oldu gidiyor.
Uğultu geliyor. Ee, sanki böyle bir bunun şey vardı. AdBlue vardı. Biz ondan kurtulduk. Onu kapattırdık.
He, tamam. Tamam.
Ee, sürekli arıza açıyordu dağda gezdiğimizde.
Tamam.
Şimdi şey e, böyle bir yanık kokusu sanki geniz, genizi yakıyor gibi var ya.
Allah Allah.
Zaten köpeklerin kokusu yetmiyor bir de. <laughs> Ya Kemal abi dünya ne kadar küçük değil mi?
Allah abi.
Sen Kırşehir'den çıktın, ben de Kırşehir'den çıktım.
Nereden? Ben Kırşehir'den çıktım işte. Sanayiden çıktım.
Sanayide.
Baktım senin arabayı görünce ben dedim ya.
Zaten kirinden her taraftan belli oluyor. <laughs>
Ne yapacaksın abi? Ama senin işin kıymetini kabul etmez abi.
Etmez etmez. Zaten şey mesela bunlara böyle yürekten e, mücadele etmezsen hiçbir tarafın batmaz, bunlara faydan olmaz.
Doğru. Aynen öyle. Aynen öyle. Sen çekeceksen ben çekeyim seni.
Yo yo olsun, Allah razı olsun. <laughs> Ya bunlar böyle. Şimdi Ortaköy'e gideriz değil mi?
He?
Ortaköy'e gideriz, yemek yeriz, vaktimiz var.
Ben Aksaray'a gideceğim. Ben çay içerim sadece sen. Ha yok.
Olmaz.
Yok ekmek yemem ben. Ekmek yemem. Ben sana uyurum bak ben. Hani ben bir şey önemli abi.
Ya. Bunlar böyle be abi.
Şuraya bak.
Dün değil iki güne bir geliyorum, bir torba mama bırakıyorum buraya.
Tamam.
Dün değil önceki gün bir tarafa gitmezler. Yani çok affedersin. Açlarından ölseler de burada kalırlar yani. Gidecek yerleri yok.
Tabii biliyorum seni gerçekten.
He, bir de yerleşim yeri de uzak.
Biliyorum.
Ee, altı tanesi yoktu.
Vallahi dua ediyorum. Yani elden ayaktan düşsen diyorum Allah muhafaza veya gelemezsem bir şey olur.
Abi ya şey buranın çok ihtiyacı var. Şey yani böyle mücadele etmeye insanlara, bu yavrulara çok ihtiyacı var. Buralarda sevmez kimse bunları.
Kesinlikle.
Sevmez.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Yani yanlış anlama abi. Mesela ben iki günden iki güne bir torba bırakıyorum ya buraya mamayı. Ee, o yedikleriyle kalıyorlar. Halbuki bunun günde üç dört defa yemek tabii ya.
Yemlemesi lazım değil mi abi?
İnsana bir gün e, yemek he, bir günde bir öğünle insan şey der mi?
Ama yetişemezsin ya sen. Nereye kadar yetişeceksin abi? Nereye kadar yetişeceksin abi? Yetişemezsin.
Şu küçücüktü burada.
He?
El kadardı şu.
Bu mu?
Ee, üç gün yol kapalı kaldı burası. Üç gün yol kapalı kaldı. Ee, dedim ki ya bu ölmüştür orada.
Evet.
Ee, abi oradan geldim. Baktım yok. Umudu kestim.
Cenab-ı Allah.
Aşağıdan karın içinden nasıl koşarak geldi? Öldürmeyen Allah öldürmez.
Öyle öyle. Öyle öyle abi.
<laughs>
Ne oldu İzmir'deki yayınlama yapmışsın sen akşam?
Aa abi.